Kadın aldatmaya yöneldiğinde bunu küçük ama net işaretlerle belli eder. Hazırsanız şimdi bu işaretleri anlatan 7 maddeye geçelim. Kadın duygusal paylaşımlarını partnerinden çekip sessizleşmeye başladığında bu kopuş aslında sadakatsizliğin en erken işaretidir.
Kadın aniden görünümüne aşırı özen göstermeye başladığında, bu yalnızca kendisi için değil, başka biri için verilen sinyaldir.
Telefonun ekranı saklanıyor, şifreler değişiyor ve mesajlar siliniyorsa bu davranışlar kadının başka bir hayat kurduğuna işarettir. Kadın başka erkeklerle abartılı kahkahalar, yoğun bakışlar ve aşırı samimiyet sergiliyorsa bu içsel sadakatsizliğin dışa vurumudur. Kadın partnerini sürekli suçlamaya başladığında bu çoğu zaman kendi sadakatsizliğini örtme çabasının bilinçsiz bir yansımasıdır. Ortak planlar reddediliyor, ilişkiye ayrılan enerji azalıyor ve yorgunluk bahanesi artıyorsa bu kadının ilgisini dışarıya yönelttiğini gösterir. Kadın artık biz yerine ben diliyle konuşuyor ve ortak gelecek planlarından vazgeçiyorsa bu zihinsel bir ayrılığın işaretidir.
Siz bu işaretlerden hangisini yaşarsanız ilişkinizi sorgulamaya başlarsınız. Yorumlarda paylaşın, konuşalım.
Çapkın Damat, aşk, flört ve aldatmanın sırlarını ifşa ediyoruz. Hemen şimdi abone ol, bu maceraya sen de katıl. Yaşadıklarınızı ve başınızdan geçenleri mutlaka yorumlarda yazınız. Sizin için buradayız.
Gerçekleri konuşmak cesaret ister. Biz konuşuyoruz. İlişkiler, oyunlar ve gerçekler.